Beyefendi, beyefendi, ne yapıyorsunuz siz burada? Neden kazdınız burayı böyle? Lan burada. Beyefendi, ne yapıyorsunuz siz burada? Neden kazdınız burayı böyle?
Resim yapıyorum güzel kardeşim, görmüyor musun?
Burada mı yapıyorsunuz abi?
Evet. Bak, kuş resmi yapıyorum.
Yok artık.
Evet. Şu son dokunuşlarımı yapayım bir saniye. Heh, şimdi oldu. Bak güzel kardeşim. Yemekte kimyon. Bizim için her zaman vizyon. Hayırlı cumalar.
Abdülkadir.